Merhaba değerli Sıla Türkoğlu hayranları, kanalıma hoş geldiniz. Sizin için Sıla Türkoğlu'nun harika kamera arkası görüntüsünü paylaşacağım. Büyük bir izleyici kitlesi oluşturan ve herkes tarafından beğenilen, izleyiciden tam not alan oyuncu Sıla Türkoğlu her bir paylaşımıyla gönülleri fethetmeyi başardı. Paylaşımıyla gönüllerde taht kuran oyuncumuz, muhteşem oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan aşk dolu video.